Herkese merhaba. Ben Cevat Galip'ten. Şipşak'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Sizlere bu bölümde diğer yayınlardaki gibi 3 şiir okumayacağım. Sizlere bu bölümde bir açık mektup okumak istiyorum. Bazı yayınlarda şiirlerden kopup böyle mektuplar okuyacağımız bölümler olacak. Sizler de eğer okunmasını istediğiniz mektuplar varsa tarafıma iletebilirsiniz. Gönderilmemiş yahut yanıt alınmamış mektuplar varsa okuyabiliriz. Bazı bölümler böyle sürebilir. Ben su kaynayınca kadar olan mottomuzu kaybetmeden başlamak istiyorum. Elimdeki mektup ismi şudur. Üniversite Sokağı'nda Yazılan Mektuplar Serisi 1. Birinci mektup. Seni tanıdığım günden beri yaşadığım evi sokakları geçtim. Şu koca dünya dar geliyor. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Bir türlü yetmiyor neresinden tutsam. İkinci mektup. Sen bilmesen de görmesen de hala bir kabı doldurur gözümden akıttığım mutluluk. Senin aşkın avutur beni bu şehirde yaşamak için. Başka bir şey gelmesin aklına. Bütün mesele bu. Üçüncü mektup. Şapkamı çıkartıyorum bastığımız aynı kaldırım taşlarına. Yokluğunda çok çiğnedim üstlerini. Saat başı ağıtlarımı duydular. Gözyaşımla ıslandılar senin ardından. Şu an böyle olsa da oldu olanlar. Dördüncü mektup. Duymasan da sesim geliyor. Çağırmasam da duyuyorsun. Görmesen de beni unutamazsın. Bir yerde geçerse adım görmezden gelme. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. Beşinci mektup. Girdiysem eğer rüyana, ağladıysan eğer her gece, imtihanın bensem bu dünyada, sabır diliyorum sana da bana da. Başka bir şey gelmez elimden bundan gayrı. Altıncı mektup. Bu yazdıklarım eline ne şartlarda geçecek tahmin edemiyorum. Ola ki duyarsan bunları, hasretinden yandığımı bil. Başka bir şey bilme. Bu yeter de artar ikimize de. Evet. Bu mektup dediğim gibi açık bir mektuptur. Ne yazan ne de yazılan itiraf edilecek. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.